So tell me,
Evet, İpek de toplam 17 puan almıştı. Sıradaki yarışmacımız Ebru. Bakalım Ebru kaç puanla ayrılacak podyumdan.
and I wanna be with you, so give me a sign, baby. 'Cause it's Friday night and the feeling's right. Let me show you what I got, make you feel alright tonight. Well, you're the only one for me. Must be blind if you can.
Hoş geldin.
Ebru hoş geldin. Solak değilsin
Hoş geldin.
Merhabalar.
inşallah. Solak değilsin inşallah. Onu kullanmakta bayağı zorlanacaksın.
Bir kaldırır mısın elini şöyle?
Hoş geldin.
Kaldır. Daha yukarı kaldır.
Yo, daha kaldıramam.
Kaldır. Kaldırman gerekti.
Ebru'cum mesela ben ve sen şu anda partide gidiyoruz.
Konsere gidiyor düşün.
Evet.
Nasıl dans edeceğiz?
Dans mı?
Evet, nasıl dans edeceğiz bakalım.
Böyle.
Partime gidiyoruz, bir daveteyiz. Nasıl dans edeceğiz? Bir şey şarkı açar mısınız?
Ivana,
Şarkı açar mısınız?
Ivana hep böyle ama hep her gün böyle.
Nasıl dans edeceksin? Göster.
Burada mı dans?
Göster, evet.
Ya burada dans etmek biraz garip olur ya.
Şey demek istedim. Nereye gidiyorsun onu demek istedim. Parti gitmek istiyorsun benimle, dans zor yapacağız.
Lütfen hayatım önce o kemerini çıkarır mısın? Kemerini.
Kemeri mi?
Kemer.
Çıkarayım mı? Bence güzel duruyor.
İstemiyor.
Sence güzel duruyor. Artık benim zamanım. Sence geldin buraya, senin zamanın bitti. Şimdi benim zamanım başlıyor. Onun için lütfen çıkarır mısın?
Çıkart bakalım.
tehlikeli sularda <laughs> yüzüyorsun.
Evet.
Şimdi kemerden biraz karışmış.
Yok.
Ensonhaber.com.